Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi E B A'daki puanım yüksek. bin beş yüz beş puanım var. Ve E B A'da birinciyim arkadaşlar. Bunu nasıl yaptım? Gelelim işin ucuna. Şimdi buradan derslere geldik. Herhalde derslere. Yok, derslere gelmeyin. Sınavlara gelin. Buradan tarama testleri diye. Buradan Fen Lisesi diye buraya üçüncü sınıf yapacağız. Buradan Fen Lisesi değil, İlkokul diyeceğiz. İlkokul. Birinci sınıf değil, üçüncü sınıf oluyorsunuz bunu. Beden eğitimi olayım değil, fen bilimleri. Bunu aldıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi kuvveti tanıyalım'a tıklıyorsunuz. Dur beni. Düşeceksin arkadaşlar. Bekleyin, Kuzey beni demiyor. Evet arkadaşlar, geldik. Kuvveti tanıyalım. Fen bilimleri üçüncü sınıf. Şuraya gelelim. Hemen cevapları size gösteriyorum. on beş soru on beş puan veriyor. Her soruda on beş puan işte. Açılsın. Yüklensin, zor yüklenin. Yok, yüklendi şimdi. Arkadaşlar bekleyin. Devam ediyoruz arkadaşlar. İniyorum. Videoyu durdurun. Bakın. Bence. Evet. Şimdi gezegenimizi tanıyalım. Şöyle ben göstereceğim. Videoyu durdurabilirsiniz. Öyle bakabilirsiniz. Yazılım güncellemesi geldi. Yok. Sonra yapacağız. Bir daha gelirse. İniyorum arkadaşlar. Şöyle tekrardan bakalım. Tamam, kapatalım. Arkadaşlar üç kere üç, üç tanesine bakın siz. Çünkü benim acelem var. İşim, işim var. İş yapacağım. İşte işim var. Azıcık geliyorum da o yüzden dedim. Bakın arkadaşlar, videoyu durdurup iniyorum, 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 iniyorum.
Gördünüz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bunu, bunlar da diğer videolar olacak. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Açarsanız çok sevinirim. Bir de yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sağlık, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.